Dostlar, sevgiler, saygılar. Akşam saatlerinde bir video çekeyim dedim. Yine eğitim tadında, biraz uzun olabilir. Yine yatırım tavsiye değildir. Sadece sizin başka bir pencere, yatırım yapabileceğiniz veyahut da nerelere, ne şekilde, hangi psikolojide hareket edebilirsiniz diye nacizane belirli bir düşünceleri, fikirlerim olacak. Bunları tercih ederseniz aklınızın bir tarafında dursun. Şimdi ülkemizdeki ikinci problemlerden bir tanesi, biliyorsunuz ilk altını anlattım. İkincisi Borsa İstanbul. 2021'de yaşananlar, 2024'e kadar yapılan manipülasyonlar, artık adına ne koyarsanız koyun, hisse kitlemeler, onlar bunlar. Anlatacak çok şey var ama gerekli şekilde gerekli dostlara her zaman uyardım, ettim. Elimden geldiği şekilde. Sonuçta hiçbir zaman hiç kimsenin zor kazandığı, bu şartlarda zor elde ettiği, alın teriyle elde ettiği rakamların havaya uçması, birilerinin tahtalarında ziyan olmasını hiçbir zaman hiçbir şekilde istemem. Ama maalesef tecrübe öyle bir şeydir ki maliyeti yüksek de olur, sağlıktan da olursunuz, her şeyde. Şimdi çok buralara girmeden şunu söyleyeyim. Burada yine aynı altında bir parite size sunmuştum. Burada da birilerine danışarak, birilerinden illaki tabii ki fikir almak güzel bir şeydir. Aracı kurumlarınızdan fikir alırsınız başka yere ama ister istemez insanoğlu, özellikle bu videoyu izliyorsanız zaten bir şekilde yatırım yapıyorsunuz. Ya borsaya yapıyorsunuz, ya altına yapıyorsunuz, ya gümüşe yapıyorsunuz veya ABD firmalarına yapıyorsunuz, teknoloji veya fon alıyorsunuz. İleride fonları da işleyeceğiz. Borsa yatırım fonlarında işleyeceğiz. Bunların hepsini teker teker ama bu aciliyetli bir konu olduğu için bu konuya değinmek istedim. Birincisi, yani günlük grafik takip etmekten bir kere işiniz bu değilse bir vazgeçin. Hiçbir zaman borsa yükselirken peşinden koşmak yerine, çünkü günlük baktığınız zaman belki o hisse çok güçlü olabilir, belki aşırı alım bölgelerine gel teknik olarak düzeltme yapmış olabilir. Hele Bir tecrübeniz yoksa ben şuradan alayım, ben buradan satayım. Bunlar çok tehlikelidir. Özellikle kademeleri boş, yani BIST 100 harici, aslında BIST 100'ü de geçtim. Yani BIST 30 harici hisselerde perişan ederler sizi. Çünkü orada robotlar, orada kişiler sizi aldığınız malı, her şeyi görüyor. Bazen işte tavan tavan yukarı çekiyorlar. Ondan sonra bir malı üstünüze boşaltıyorlar. Neyse, bu konuları zaten birilerinden, Twitter'da roket atanlardan, şundan bundan dinlemişsiniz. Bu hikayelere hiç girmeyeceğim. Biz yapıcı olarak ne yapabiliriz? Birilerine mahkum olmadan, birilerine sormadan, birilerine etmeden nasıl yatırım yapabiliriz? Bir, kesinlikle ve kesinlikle şu günlük grafik olayından bir vazgeçin. Hisseleri uzun vade, uzun vade derken bizim borsamız belli bir noktalarda aldığınız zaman, belli bir noktalarda da hissenizi vedalaştığınız zaman güzel karlar ederseniz iyi bir yatırım olabilir, olur. Vadeliden de daha çok sonuçta hem ülke için bir faydası olur, hem kendiniz için de bir faydası olur ve bu yatırım yapmanın keyfine de varırsınız. Sonuçta birilerine danışıp bir şey hareket ettiğiniz zaman doğal olarak negatif bir olaylarda kişi belki size iyi niyetli bir şeyler söylemiştir ama kendinize dönüp baktığınızda aynaya, ya ben keşke bildiğim şekilde yapsaydım, keşke ben biraz bu acı tecrübeleri yaşamadan kendim bu işlere el atsaydım diyebilirsiniz. Ki sonuçta insanoğlu doğası gereği özellikle elindeki maddiyatı her zaman kendisi kullanmak ister. Bunu birebir çok yaşadım. Çünkü birine bir şey söylüyorsunuz, size bir soru soruyor. Yani diyorsunuz ki bak buralarda dikkatli ol. Paranı işte şuralara şöyle şöyle koyma. Yani belki devalüasyon gelebilir, bir şeyler gelebilir. Yani çok parasal olarak genişleme yaşadık, faizlerimiz iniyor. Özellikle 2021'den bahsediyorum. Ama siz ne anlatırsanız anlatın, sonuçta kişi kendisi yapmak ister. Bir şey yaşayacaksa da negatiflik yine kendisi. Ben de diyorum ki tamam, kendiniz yapın, kendiniz yatırım yapın ama nereden aldığınıza, nereden sattığınıza, nerelerden girdiğinize dikkat edin. Burada şimdi birazdan izninizle Yine siz Matriks'te kullanabilirsiniz, İdeal'de kullanabilirsiniz, Forex'te ekranında kullanabilirsiniz. Ben TradingView kullanıyorum. Ötekileri zaten çoğunu biliyorum zaten. TradingView'den ücretsiz üyelik yapabilirsiniz. Senelik almanıza gerek yok. 15 dakika geriden takip etseniz ne olur? Bir banka veya başka bir platformdan zaten anlıkta bakabilirsiniz. Boşu boşuna bir yerlere para vermenize etmenize gerek yok. Burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak konuşmuyorum. Sadece eğitici olarak doğru hamlelerde ve bir şey yaparken bir mantığın, bir disiplin, bir sistemin içinde yapmanız için size bir şeyler göstereceğim. Şimdi şuradaki şurayı bir açalım. İzninizle şurayı kapatalım. Şu resmi de şuradan alalım. Burada donmuş bir adam olarak şimdi etkinleştir diyelim. Evet. Biz de öğreniyoruz bu işleri. Şimdi dostlar, şu öncelikle şunu bir izninizle baştan açacağım sizin için. Şunu bir kapatalım. Sevgili Atilla Yurtseven var. Çok iyi bir teknik analisttir. Çok severim kendisini. Onun çok güzel bir indikatörü var. Yani hisselerin oranların düşüş oranlarını gösterir. Fibo desteklidir. Burada şuradan gireceksiniz arkadaşlar. Göstergeler der. Bastınız. Şöyle bu Market Indicator by Atilla Yurtseven. Şuraya tıkladığınız zaman bu grafik, bu indikatör önünüze gelecek. Şimdi şunu da söyleyeyim. İndikatörlere birazcık bir önceki videoda size nasıl kullanılması, nasıl kullanılır. Yani indikatör tanrı değildir. Yani o zaman herkes, değil mi? Havaydı, şurada burada takılır. Sadece bir gösterge. Sadece ileriye dönük ne olabilir, geriye dönük neler yaşayabiliriz. Yani bir hissenin ne kadar gideceğini, ne kadar nerelere kadar, yani hiç, yani sonuçta dibin dibi var. İşte tepenin tepesi de var. Bir hisse olağanüstü yerlere de gelebilir, olağanüstü yerlere de düşebilir. Her zaman dediğim gibi düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Her şey, her hisse, her enstrüman her yere düşebilir, her yere de gidebilir. Bir kere bunu görün. Şimdi bizim işleyeceğimiz kesinlikle büyük hisseler. Yani BIST 30 hisseleri, BIST 50. Bunların dışında zaten ben bir hisse falan çok belki nadir gösterebilirim. Örneği bunlardan seçtik. Çünkü bunlar Bilançolarını, her şeylerini düzelttikleri zaman illaki hak ettikleri fiyata gelir. Batmaları daha zor olan, en azından ne aldığınızı, ne ettiğinizi bildiğiniz. Şimdi burada koskoca bir, değil mi, ülkemizin gururu Koç Holding. Yani içinde beyaz eşyası da var, otomobili de var, gıdısı da var, enerjisi de var, tüpraşı da var, her şeyi. Şimdi ben çok temel analizci değilim. Temel analiz başkalarının alanı. Tabii ufak tefek biliyoruz ama sonuçta ben day trader'ım. Birazcık daha benim işim daha her zaman ekran başındadır. Daha sıkıntılıdır. Çok da önermem. Zaten biz genelde fiyata bakarız. Fiyat bize zaten bilançonun nerelere geldiğini, neler, özellikle büyük hisseler için konuşuyorum. Zaten Koç Holding buraya gelmişse dostlar, bilançosu kötüdür. Bir şeyler yolunda gitmiyordur. Şimdi bu ana başlıkları bir tarafa koyalım. Şimdi bu indikatör ne işe yarıyor? Bu indikatör bize işte bir hissenin düşüş seviyeleri, dönüş seviyeleri, işte nereye kadar geri çekilebilir, işte tabii ki sonsuza kadar da geri çekilebilir ama biz ortalama bir oran yakalamaya çalışıyoruz. İşte Koç Holding gibi bir hisse ne kadar nerelerden dönmüş, nerelerden hareket etmiş. Tabii ki bu indikatör benim yıllarca tecrübe de ettiğim bir indikatör. En azından bu olmasa bile Fibo seviyeleri, başka indikatörlerde Fibo'da çekebilirsiniz, başka türlü de bakabilirsiniz. Ama bu çok güzel. Hem altta şurada gördüğünüz gibi çok güzel seviyelerini de gösteriyor. İşte ne kadar gelmiş geri, %44 diye bakabilirsiniz. Haftalık olarak bakıyoruz. Buna günlük de baksanız dostlar, şunu şuradan bir alayım. Zaten aynı oranı gösterecek. Ben haftalık olarak gösteriyorum ki daha geniş bakalım olaya. Şimdi tecrübeler, yani yıllardır baktığımız zaman şu yeşili görüyorsunuz. Bu aşağı yukarı %25'ler falan. Şurasını, şu bölgede %37,5 tarafları. Bu yeşilin altında genelde biz orta saha deriz. Yani hisse burada geveler, oraya gider, buraya gider. Buranın altına gidiyorsa zaten hissede ciddi bir sıkıntı vardır. Yani hissede derken firmada işte karlarında sıkıntı vardır, bilançolar kötü gelmeye başlamıştır. Yani bir şey olduğunu buradan görürüz.
Geçmişe dair baktığımızda Koç Holding buraları kırdığı zaman, yani biz şu yeşilin altında çok hisseyi istemeyiz. Yani nerede isteriz? Bu yeşilin neymiş bu? 204'ü kırdıktan sonra biz buna tekrar bir orta saha çalışması yapsa da yükseliş için kendini hazırlamış deriz. Yani bir şeyler düzeliyor deriz. Nasıl olduğu gibi işte şuralarda olduğu gibi görüyorsunuz değil mi dostlar? Geliyor mavinin altına. Mavi dediğimizde işte %12,5'lar falan herhalde. %10, 12,5 onlar çok normaldir bir hissenin düşüşü. Bir hisse %50, %60, %70 düşebilir dostlar. Hatta %70'e kadar biz normal bile deriz. Tabii Koç Holding olduğu zaman birazcık daha hani ne oluyor ne bitiyor diye bir bakmak lazım. Ülkenin durumuna da. Gördüğünüz üzere yani bu yeşil temas etse de hemen güç kazanmış. Bunlar haftalık mumdur arkadaşlar. Bu günlük ve günlük altında bakmayacaksınız bu indikatöre. Niye? O zaman hesapları karışır. Başka yere gider iş. Şunu şöyle kapatayım. Görüyorsunuz değil mi? İşte burada ne zaman gelmiş? 2023'te. Şimdi pandemide ne olmuş? Pandemimiz nerede? Ha, şöyle geliyoruz. Şuralar pandemi zamanları değil mi dostlar? Yeşilin görüyor musunuz? Yani %25'in altına indiği zaman illaki buraya dokunuyor. Buranın altı zaten kırmızı, artık ölüm yeri ve hisse güveniyorsanız yani buralarda uzun vade yatırım için bence güzel. Hatta şu aralarda gayet güzeldir. Bakalım çok geçmişlere gidelim. Görüyorsunuz değil mi? Hep bu yeşilin üstünde veyahut da mavide durulmuş. Kırmızıya değdiği bir zaman şurada gelmiş. İşte görüyorsunuz. 2007-2008 krizi. Yani burada biliyorsunuz mortgage patlamıştı ABD'de. Yeşilli kırdıktan sonra onay almış, tekrar o kırmızının dahi altına gitmiş. İşte buralar hani muhteşem alım yerleri baktığınız zaman. Yani bu kırmızıya değmesi falan çok olağanüstü zamanlarda olur. Bakın bir kere daha değmiş, gelmiş buralara 2003 yılında. Yani yatırımı yaparken şimdi bu indikatörü koydunuz. Diyelim Koç Holding alacaksınız. Değil mi dostlar?
Affedersiniz biraz. Bayağı bir gerilere gitmişiz. Koç Holding şöyle giderken buna girmenin bir mantığı yok. Bu illaki bir yerlerde düzeltme yapacaklar. Mühim olan dostlar uzun vade yatırım için hisseyi güzel yerlerde alabilmek. Elinizde varsa hisse zaten bu noktaları kırıyorsa zaten malı vermiş olmanız lazım. Veya çok geriden aldıysan yerine koymak için çok güzel yerler. Ama buralarda alım yapmışsanız şimdi siz bu hisseyi alacaksınız değil mi? Ne diyeceksiniz? Ben işte burada aldım ama 169'a stopu koyarım. Uzun vade alsam da. 169'u kırdı. Ben buradaki çizgiye göre konuşuyorum şu an. Yani disipline göre konuşuyorum. Ben ufak ufak alacağım kardeşim. Tamam o zaman. Burada al. Değil mi? Buraya yaklaştıkça al. Buralarda da toplayabilirsiniz. Ama bütün paranızla bir hisseye girilmez. Şimdi bu grafik neymiş? Bugünlük olarak bakmayın, borsa yükseliyor. Borsalar geri çekildiğinde, çöküş olduğunda size en güzel indikatörlerden bir tanesi. Bu buraya gelmiş. Bunu zaten bir bakın. Şimdi Koç Holding'e baktık. Neymiş? Yani 165-169 arası toplamak için güzel bir yer. Buralarda vakit kaybedeceğinizi bilin. Kısa vadeli takılıyorsanız buralar sizi yorar. Uzun vadeli ise buralarda zaten her türlü toplanır. Şimdi diyelim Tüpraş. Herkesin elinde vardır. Tüpraş'ı açtığımızda bakın görüyor musunuz? Yeşili kırıyor. Orta saha mücadelesi. Burası orta saha mı? Bu hisse ne zaman güç kazanır diye bakarsak 152, 153'lerin üzerine gittiği zaman bu hisse demek ki güç kazanır. 127'leri kırdığı zaman biz 102'lere kadar geri çekilme bekleyebiliriz. O zaman ne yapabiliriz? Buralardan topluyorsak şurayı bir kere bilmemiz lazım. Veya her şey kötü gidiyor borsa, baktınız ben ya Tüpraş almak istiyorum. Bakın buraya. Buraya geliyorsa 127'den bir alırsınız. 102 çok aralarında 20-25 lira bir fark, %25 bir şey değil, bölersiniz parayı. Buralara doğru toplayabilirsiniz. Yani bunun geçmişine şöyle bakarsınız. Ben şimdi size bunu gösteriyorum ama siz daha da araştırıcı olarak devam edebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Kırmızıya girdiği zamanlar pandemi, yani petrolün neredeyse sıfırlara Brent'in düştüğü zamanlar yani, değil mi? Bu en ölü zamanı. Demek ki bu kırmızı bütün hisseler için aslında açacağız. Güzel noktalar. Altına gitmeyebilir mi? Gidebilir. Ama burada görüyorsunuz yeşili kırdıktan sonra hep bir orta saha mücadelesi. Yani kısa vade bakmayacaksınız. Orada bekleyeceğinizi bileceksiniz. Yani ben burada alıyorum kardeşim. Nerede aldığımı biliyorum. Hisseyi aldığım yer güzel bir yer. Hisse zaten buralara gelmişse zaten %37,5, %40, yani %50 falan büyük hisseler için çok güzel alım yeridir. Yani ne olur alırsınız, bir sene beklersiniz. Şimdi gidelim. Mesela başka meşhur Şişecam. Bakın görüyor musunuz dostlar? Yeşili kırıyor. Hep orta saha mücadelesi. Döndüğü yer yine o mavi. Buralarda debeleniyor. Ne zaman bizde hareket başlayabilir? 143'lerin üzerinde, 144'lerin üzerinde. Ha, toplayacak mısın? Ya buralar yine güzel yerler. Değil mi? Yani Şişecam'a baktın, grafiğini attın, bakıyorsun, aa buraya gelmiş. Ya şuradan bir şu kadar alabilirim, şuradan şöyle yapabilirim. Ya yani bu yatırım tavsiyesi olarak demiyorum. Birilerinin ya bak şunu al, şunu al. Ahmet bak Mahmut şunu söylemiş. Aa şöyle şöyle bir hisse varmış. Ya bırakın, koskoca Şişecam bu. Yani burada sonuçta ne kadar batabilirsiniz, edebilirsiniz. Sizi bekletmez mi? Bekletir. Bakın 51'den aldın, geçmiş olsun. Buralarda, şuralarda bekleyeceğinizi bilin. Ama buralar artık bunun tepki verebileceği yerler. Yani buralarda orta saha mücadelesi devam eder. Bakalım geçmişine. Görüyor musunuz? Tekrar yine oralardan bir dönüş. Pandemiye bakalım. Pandemi bizim için bir tarihi bir süreçtir. Bütün dünya için. Görüyor musunuz? Pandemide kırmızıya kadar, demek ki bu kırmızı muhteşem bir alım yerleri. Şimdi biraz video da uzun oldu ama bakalım başka. Türk Hava Yolları. Değil mi? Bakın hiç orta saha mücadelesine girmeden, değil mi? Hisse. Şimdi yatırım yapacaksınız. İşte benim demek istediğim şu. Uzun vade yatırım için hisseler kovalamak, büyük hisselerin düşüş yerlerini kovalamak lazım. Burada Türk Hava Yolları zaten gördüğünüz üzere ATH'ını kırmış, yukarı doğru baba devam ediyor. Yani buradan almaktansa düşüşleri kovalamak. Bir şeyi düşükken, ucuzken alabilmek. Yani bugün Petkim'e gelelim değil mi? Bakın orta saha mücadelesi devam ediyor. Gelmiş baba buraya. 16-21. Nasıl, nereden tepki almış? Görüyorsunuz. Kırmızıya ne zaman gelmiş? Bakın çok güzel bir fırsat veriyor. 12-25'lere gelmiş. Çok hiç acımaz bu biliyorsunuz. Bu adamı yorar bu hisse. İşte pandemiye bakıyor değil mi? Bakın yeşili görüyor musunuz? Hep orta saha mücadelesi dediğimin en güzel örneği bu. Hep bak geliyor vuruyor. Yani 2018'den baba bizi 2002 sene bekletiyor burada. Burada yoruyor. He, uzun vadecisin. Toplayabilirsin işte, sabır budur. Yani şuradan aldın, şuradan aldın, şuradan aldın. İşte o <laughs> sabır var mı? Ha, biz ne diyoruz genelde? Orta sahanın üzerine çıktıktan sonra hisse, değil mi? Bir kavuşuyor, geliyor, onayını alıyor, devam ediyor. Böyle dostlar ufak ufak anlatıyorum. Mesela Vestel'de inanılmaz kötü bir bilanço ama işte bu zamanlarda koskoca Koç bile öyle getirdiyse Vestel'in de getirmesi normal. Baba nerelere gelmiş? Gördüğünüz üzere bakın orta sahayı kaybediyor. Şurayı savaşıyor ama yani şu 12'lere falan gelse değil mi? Ne güzel alım yerleriymiş. Zamanında gelmiş. Pandemide gelmiş. O zaman 1.71'miş. Bu Turkcell'lere, Telekom'lara girmiyorum. Telekom zaten iyi bir bilanço açıkladı. Çok acımasız bir hissedir. Dikkat edin buna. Bunlar babalar zaten gayet güzel. Bilançolar güzel oldu mu her şey gayet güzel gidiyor. Gelelim şimdi BIST 100'e, borsamıza. Borsamız ahlar vahlar. Yani bu düzeltmeler dostlar aslında çok normal. Anormal bir durum yok. Herkes ahlıyor vahlıyor ama şöyle düşünün. Bunların sebepleri insanların borsanın işleyişi mekanizmasını bilmemesi. Yani bir şey düşecek ki hareket görüyor musunuz? Bakın orta saha. Şurayı kaybetmemek lazım önemli olan borsada. 8500'ler gittikten sonra bir şey var. Bir şey oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Ha, pandemiye gelelim. Ne olmuşuz?
Bak pandemide bile görüyorsunuz değil mi? Yeşile, maviye doğru geliyor. Kırmızıya gelmiyor bile. Buradan hemen kendini atıyor yukarı. Onayını alıyor, devam ediyor. Onayını alıyor, devam ediyor. Bakın burada da onayını alıyor, devam ediyor. Demek ki neymiş? Bu grafiği attığınız zaman borsada buralara doğru geliyorsun. Ha, baba 8400-500'deyiz. Demek ki bunun altı bizi bayağı bir yorar. Hisselere bakarsınız ama şu an biraz hisselerle de tuttukları için biraz banka alıyorlar, biraz ulaşım alıyorlar, biraz iletişim alıyorlar. Hep böyle dengelemeye çalışıyorlar. Genelde BIST 100'den ziyade zaten burada hisselerimiz kendini belli ediyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Tek yapacağınız şey çok basit. Bir şeyleri yukarıdan atlamak yerine, bir şeyleri yukarıdan hareket etmek yerine benim hissem, alacağım hisse nerede? Orta sahada mıyım? Çok mu dipteyim? Bunları büyük hisseler için söylüyorum dostlar. Geçmişlerine doğru bir bakabilirsiniz buradan. Bu grafik gayet güzeldir. Bu alttan da size destek olacak. Şöyle büyüttünüz. Zaten buradan görüyorsunuz. Bu indikatörü kullanabilirsiniz. Birilerine bir şey sormanıza gerek kalmaz. Yok 200 günlüğü kırdı mı, 100 günlük öyle oldu mu? Ahmet işte üstsel bakıyor, ben basit bakıyorum. Bunlar da önemli. Bunlar da değerli. Bunları zaten bilmek gerekiyor ama ben siz nasıl işlem yaparsınız diye söylüyorum. Video çok uzadı. Çok kusura bakmayın. Biraz spontane anlattım. Ama bu indikatörde işleyiş mekanizması budur. Bundan yararlanmak isterseniz nasıl, ne şekilde kullanmanız gerektiğini gösterdim. Nereden bu indikatörü ekleyebilirsiniz diye gösterdim. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İleride başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi bakın kendinize.